Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün Stuttgart'a geldik. Şimdi de burada Outlet City diye ünlü markaların bulunduğu bir alışveriş merkezi var Metzingen'de. Buraya geldik. Biraz burayı dolaşacağız.
Ne kadar?
Şunlar bayağı iyi duruyor. 205 euroymuş.
895'ten 450'ye düşmüş.
Neydi?
895'ten 450'ye düşmüş. Şuna bakalım ne kadarmış. Bu da 995'ten 500'e düşmüş. Bunlar
Çorap 75 euro.
30'a düşmüş.
75'ten 30'a düşmüş. Aynen. Güzelmiş bu.
2500'den 1250'ye düşmüş.
Video ist nicht erlaubt.
Aha, okey.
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 Şimdi Lindt'e geldik. Çok güzel çikolatalar var. Biz bir tane çilek de alacağız. Bunun fiyatı 2.79. 3.99'dan düşmüş. İçerisi de oldukça kalabalık.
Bak fıstıklı var burada. Fıstıklı badem. Şeyli bademli.
Marketlerde bunlar yok. Bak.
Bu direkt fabrikası bunun, firma.
Aynen. Bak buradan seçebiliyorsun. Beyazı iyiydi bunların. Hangisiydi o?
Bayram şekeri şu. Vice.
Aynen. Mesela bunlar 7.29'dan 5'e düşmüş.
Diğer mağazalarda olduğu gibi burada da fiyatlarda indirim var. Oldukça da kalabalık. Bunlar da böyle paketli.
Tabii canım. Bayağı.
10 euro. 16'dan 10'a düşmüş.
Baksana şey gibi. Satranç.
Güzel yapmışlar.
Evet. Çalışan marka.
Şöyle bir şey gördük. Dışı kadife. Ben büyük kutu gibi bir şey sandım.
Çikolatalı kutusu ama açılmıyor. Buradan bantlı.
Bantlı.
Kadife kutu.
Aynen. 13.49'dan 9.45'e düşmüş. Bunlar da yılbaşı çikolataları. Burası da komple yılbaşı çikolataları. Şapka bile yapmışlar.
Şapka. Böyle içi keseli. Buradan açıyorsun. Ortadan.
Böyle kızak şeklinde yapmışlar. İçine çikolata doldurmuşlar. 65'ten 53, 54'e düşmüş aynen. Böyle kutular da var. Ekstra kızaklar da var. 20 euroymuş. İstediğin gibi doldurabilmek için. Lindt'ten böyle çikolata aldık. Kasa yanından da bir tane sütlü. Diğeri de normal mi?
İkisi de sütlü.
İki tane sütlü, bir tane de böyle çilekli, neydi adı? Bademli çikolata aldık. Şimdi böyle devam ediyoruz. Az önce Gucci'de video çekerken çekim yasağı olduğunu söylediler. Büyük ihtimalle bütün mağazalarda var çünkü hem güvenlikli ve içeride çok fazla çalışan var. Şimdi Adidas ve Nike'ın olduğu yere doğru gidiyoruz. Şimdi Douglas'a geldik. <laughs> Burada da şey yapıyorlar işte.
Benefit. Bronzer'ı 27 euro. Kaş ürünleri 22 euro. Tintler. 15 euro bunlar da. Şimdi hediyelik olarak böyle çikolatalardan alacağız. Bunlar zaten standartları. Burada sınırlı sayıda olanlar var. Bu Black and White. Bu da kış çikolatasıymış. Ben bunu sevmiyorum tarçın falan olduğu için. Bir tane de Hindistan cevizli var.
Bundan alalım.
Aynen. Burası da gene Storck diye bir marka var. Onun ürünlerinin satıldığı mağaza. Yani fiyatlar markette indirimli geldiği haliyle aynı aslında. Direkt fiyatı o şekilde burada satılıyor. Şekerler mesela 1,55, 225 gramı. Bu da böyle karamelli, Türkiye'deki Tofife falan vardı, onlara benziyor. Ama bunların birçoğunda tabii alkol veya jelatin var. Bunlar da şeker. Mesela bunlarda alkol veya diğer ürünler yazmıyor ama aromaları alkolde çözülüyor. Yani gene sakıncalı ürünlerden. Dikkat edenler için tabii. Ama bu markanın birçok vegan ürünü de var mağazada. Jelibonları var. Şekerleri var. Mesela burası vegandı değil mi? Aynen. Mesela vegan olarak üretmiş. Bunun da paketi 1 euroya geliyor. Böyle çeşitli.
Aslında bakıldığında bunlar da aynı fabrikada üretiliyor yani dışına yazılan etiket ürünü ne kadar helal kılıyor. Orası tartışılır.
Seni ilgilendirmez mi?
Çikolatalarımızı aldık. Böyle devam ediyoruz. Tefal'in bile mağazası var.
Türk markası mıydı Safa? Değil herhalde.
Bilmiyorum ki.
Girelim.
Ütü iyiymiş. Ütü masası da var. Fiyatlar da iyi aslında. 40 euro yani. Birim olarak hesaplandığında. El ütüleri, kazanlı ütüler.
1600 lira ediyor. Türkiye'de de vardır o para herhalde böyle.
Ne dedin?
Diyorum 1600 lira ediyor işte, Türkiye'de de vardır herhalde o fiyatlara.
Aynen.
Ama bir de burası outlet, normal fiyatlar değil yani. İndirimli abi.
Bıçaklar 10 euroymuş.
Güzel.
Aynen. Tefal'in pankek tavası var. Ona baktım da şu an burada göremedim. O da bayağı iyi yani. Bayağı kullanışlı ve güzel pişiriyor.
110 euroya düşmüş. Normal fiyatı 290. Kaç litre acaba bu?
4-2. Normal fiyatı kaçmış? Ha, 289.
Burada da farklısı var. Bu da 104'e düşmüş. Aynı litreler aslında. Şu da daha büyüğü. Genel olarak buradaki fiyatlar hakkında da bir şeyler söyleyecek olursak aslında fiyatlar pahalı hem buraya göre hem lira bazına çevirdiğimizde. Burada da asgari ücretle çalışan birinin ortalama 1800-2000 arası aldığını düşünürsek yani 600 birime marka bir şey alabiliyor. Ama gene de pahalı aslına bakıldığında. Türk lirasına çevirdiğimizde 30'la çarparsak da 18.000 lira civarında bir şey yapıyor. İki türlü de pahalı yani. Buradan tek bir markadan bir ürüne o kadar para vermektense Türk lirasına çevirdiğimizde iki tane veya belki de üç tane duruma göre artık Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum alınabilir.
Normalde sıradan insanların yani maaşlarıyla alabileceği şeyler değil bunlar.
Oldukça yüksek geldi bize. Tabii alanların ellerindeki torbaları görüyorsunuz. <laughs> Bir değil birkaç tane mağazadan torbaları olanlar var. Şimdi şurada Adidas var. Adidas. Burada da Nike var. Böyle sırayla bakacağız. Daha sonra da büyük ihtimalle buradan çıkarız. Biraz da şehir merkezini gezdikten sonra eve doğru geçeceğiz.
Bizim ayağımızdakilerin süeti oluyor herhalde.
Aynen. Bizde süeti var. Bu da derisi. 50 euro. Beyazı.
102 euro.
Böyle sivitler var. Bunun fiyatı 38 euro. Şöyle bir sivit var. Boyu böyle uzun. Bunun fiyatı 42 euroymuş. Bir de eşofmanlar var. Bunlar da çok güzel duruyor. Ay çıkardım. Ay ay hepsini çıkardım. <laughs> Bunun fiyatı da 38 euroymuş.
55'ten düşmüş.
55'ten düşmüş. Böyle renkleri de var. Yani gerçek renkleri birazcık daha güzel duruyor ama telefonda böyle birazcık daha kötü çıkıyor. Şöyle ceket de güzel.
Mesela bunlar da %50 indirimdeymiş. 42 euro. Bebiş ceketleri 35 euro. Aşırı iyi duruyorlar. Mor rengi falan da var.
Şu çok iyi ya.
Aynen. Bu bayağı iyi.
Bak başına şapkasını bak, içinde takımı da var yani.
Bu ne kadarmış? Bu da 35. Takım olarak mıymış?
Ayakkabısını şapkasını tak düz diye sokağa yolla.
<laughs> Mavisi erkekleri.
Takımmış baksana, içinde açayım.
Takım olarak fiyatı iyiymiş.
35.
35. Bence güzel yani. Şunu ben bile giyerim.
1050 lira.
1050 mi? İyi.
Pazarda aynısı 300 lira.
<laughs>
Pendik pazarına gidin arkadaşlar, kanmayın.
Bayağı uzun ve güzel duruyor, evet.
Tek sorun fiyatını bulamamış olmam. 120'den 85'e düşmüş.
120'den 85.
Ama için değer bir para.
Aynen montu.
Uzun süre giyeceği.
Evet, mont uzun süre. Bu eşofmanlar çok güzel duruyor ya. Bunlar da 38 euro. Şöyle lastikli paçaları. Çok aşırı bir kalabalık da var. Bu polarlar da çok güzel duruyor. Alışveriş merkezinden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Yarım saatlik bir yolumuz var. Biz bu bölgeye de ilk defa geldik. Yaklaşık 400 kilometre falan yol geldik. Dün akşam geldik. Aslında bir vesileyle geldik. Böyle aile tanışması gibi, kız istemesi gibi bir olaylar var. Bu meseleye sebep geldik. Buraya da gelmişken bu outlet mağazasını gezelim dedik. Metzingen Outlet. Burayı da daha önce takip ettiğim bir YouTuber'dan görmüştüm. Buraya gezmeye gelmişlerdi birkaç defa. Biz de yakınken gelmek istedik. Şehir merkezine inmedik şimdi. Eve doğru gidiyoruz. Evde zaten çıktığımızda hazırlıklar başlamıştı. Akşama bayağı büyük bir kalabalık geliyor. Biz de bayağı bir kalabalığız. 5-6 gibi de gelecekler sanırım. Zaten şu an saatte 4'e geliyor. O yüzden şimdi yavaş yavaş eve doğru geçiyoruz.
Şehir merkezine inmedik ama burası bizim oradan çok daha güzel görünüyor. Ormanlık. Zaten gittiğimiz evde böyle tam ormanın dibinde, arkadan böyle nehir falan geçiyor. Kaldığımız oda da gene o şekildeydi. Bayağı güzel. Kaldığımız yerde tam olarak bu dağın altında, biraz geride kaldı. Biz böyle ileriye doğru geldik. Şöyle bu tarafta da bahsettiğim nehir var. Bunu yukarıya çıktığımızda odanın penceresinden göstereceğim. Ama çok güzel duruyor. Ağaçların rengi. Aynen şu an nehir daha iyi görünüyor. Evin mutfağı, tuvaleti, yatak odası, bütün cephesi nehire bakıyor. Evi de dışarıdan göstereyim tam olarak. Şuradan gelirsek böyle bir yer. Burası da kaldığımız ev zaten. Şu en üst katında kalıyoruz. Dağın yamacında. Muhteşem, gerçekten çok beğendim burayı. Size burayı yukarıdan da göstermek istedim. Arka tarafta da nehir var. Oraya geçtiğimde de orayı göstereyim. Biz eve geldik. Biraz mutfakta hazırlık yaptık. Daha sonra da ben kendim hazırlandım. Şimdi hazırladıklarımızı tabaklamaya geçiyoruz. Birazdan da misafirler gelecek. Aynadan da size kendimi göstereyim. Böyle giyindim. Biraz makyaj yaptım. Tek eksik çoraplarım. <laughs> Çorap almayı unutmuşum. Az önce dışarıdayken de aklımıza gelmedi. Şu anda artık çorap bulabileceğim hiçbir yer yok. Ya çıkaracağım ya böyle takılacağım. Şimdi içeriye doğru gidiyorum.
Çıkar o da böyle mi çıkar?
Bak.
Karşılarına.
Aras bak.
Nasıl sen karar ver şimdi hadi.
Aras.
Ben değiştirsem bunu da değiştireceğim.
Ağlayınca çok çirkin oluyorsun. Bak ağlama. Bak.
Ne var da değişecek sanki? Ne değişecek?
Nazım, Nazım,
Aras. Oy.
Ben hakikaten pijama göremezdim.
Nazım. O Ahmet Karaahmet var ya.
Oy Aras.
Vallahi pijama göremezdim.
Aras.
Bana bak.
Abi ya Allah'ını seversen öyle. Vallahi ben hakikaten pijama göremezdim.
O.
Yemeyeyim seni, yemeyeyim.
Bir dakika.
Gözyaşına bak.
O Kara Ahmet var ya, o Nazım'dan ne çekti bilir misin?
Bak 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 bak.
Allah rahmet eylesin.
Uy.
Şimdi de aynısını sen ben yapacaksın ha.
Uy. Oy oy.
Allah rahmet eylesin.
Adettendir abi. Ne olacak?
Ya aha.
So tun, als wäre da Salz drin.
Gibt's für mich auch Tee?
Tee?
Günaydın. Yeni bir günden merhaba. Bugün bizim son günümüz. Bugün pazar. Şimdi hazırlandım. Kahvaltı yapacağız. Oradan da yola çıkacağız. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.